Arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte Fruit Ninja adlı oyunumuzu oynayacağız. Arkadaşlar, bu level ikideyiz biz, yani ben level biri geçtim. Ve oyunun güzel bir şeye benziyor. Hadi o zaman başlayalım. Gelen şeyleri ninja gibi geçeceğiz arkadaşlar. Bir buçuk saniyemiz var diyor. Tamam. Ye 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 bu bu. Arkadaşlar, ağır çekimde izlerseniz gerçekten çok güzel olur. Arkadaşlar, oyun çok rahatlatıcı. Ben şu an konuşamıyorum bile. Game over olduk ya. Bakarsak oyun onu level üçe geçtik. Bütün her şeyi kilidini açtık ve para kazandık ama hala bölümü geçemedik. Level dörde geçtik. Başlayalım bakalım arkadaşlar. Üçlü keseceğiz herhalde bu sefer de, bilmiyorum. Şu şekilde yani.
Görev ölür. Bam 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 bom bam. Şaka ba bu bu. Tak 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 bam. Baba mama masta kota bam. Aya baba baya baba takota ba mama. Kazaba takata ba ba ya. Ne konuştum ben de bilmiyorum. Şu an oyuna odaklandım ya. Arkadaşlar burada bir bölüm sonra bir bölüm daha oynayalım. Ondan sonra bitirelim videomuzu. Gösterme amaçlı çektim zaten. Bundan daha fazla istiyorsanız like atmayı unutmayın. Bugün beş like alırsa arkadaşlar bu video, tamam mı? Bundan otuz tane çekeceğim. Ciddi söylüyorum. otuz tane çekeceğim bundan. İsterseniz bunu seri haline getirir, hiç de bitirmem. Tabi oyun bir yerde bitecek ama. Abi nasıl game over ya? beş olduk. Diyor ki limon, elma, portakalı üçünü aynı anda patlat diyor. Şimdi ben buradaki her şeyi patlatmayacağım mı? Ben bir şeyi iki kere vuramıyorum yani şöyle. Tamam lan, gelin gelin gelin. Gelenin ebesi olur.
Evet arkadaşlar, yani bu oyun geçilmiyor. Level atlıyorsun ama bu bölümü geçemiyorsun. Bugünlük benden bu kadardı. Devamını istiyorsanız like atmayı unutmayın. Bir dahaki bölümlere görüşmek üzere. Hoşçakalın. Bay bay.